Şimdi değil, şimdi değil.
Ya oraya girmek sizin zevkinize ne ya, ne? Zevk mi alıyorsun?
Narin, bırakır mısın kızım?
Baba seveyim ya, ne olacak işte.
Böyle kızlar.
Çok da güzeller.
Böyle kızlar hayır.
Ayağının altında var bak.
Sor kızlar. Sor neyse.
Küçük kafalı. Küçük kafalı değil mi anne?
Neresi? Gönlüm. Gel.
Küçücük.
Gel.
Küçücük.
Nereye?
Hadi hadi hadi.
Bir gidiyoruz. Baba bak baba.
Narin, peru bilmiyorsun ki sonra
Cın cın cın. Baba baksana.
<laughs> Yürüyüşe bak ya, şapşal.
Yürü hadi git. Hadi git. Sen niye burada bekliyorsun? Hadi sen de biraz hareket et.
Demon. Nerede Demon?
Bu.
Lemon orada.
Devam bu.
O orada köşedekileri göndersene buraya.
Arar. Ararsın onları.
Ben
Gel gönderek gel. Gel. Gidin.
bu.
Hadi yürüyün. Saklanmak yok. Kaçmak yok. Saklambaç olmaz. Saklambaç olmaz. Hadi git.
Devam.
Gel ben. Nereye?
Baba bak baba baba.
Nereye? O kaçmak. Yok yok. Bizim oğlansın sen. Bakayım saçının rengine.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, bu bizim anne. Bu bizim ayı ayı.
Kurtlarımız her geçen gün daha da büyüyor.
Uş.
Evin içi cıvıl cıvıl. Bak bak koşuşa bak.
Geç geç geç.
<laughs> Kafayı vurdu.
Sen ne yapıyorsun oralarda?
Bu erkek.
Sen ne yapıyorsun?
Bu da erkek.
Sen Hadi bakalım. Ben de geleyim.
Bana yastık getirin var ya, ben burada yatarım.
Tamamen bizi benimsediler arkadaşlar bunlar.
Ya bak. Gitme gitme. Geri dön.
Çok sakin ve rahatlar.
Dön geri, dön dön dön. Dön geri. Ben de burada oturayım. Bunlar durmuyor yoksa. Nereye lan? Nereye nereye? Hepiniz aynı yere mi geleceksiniz?
Ne oldu?
Biriniz geldi diye oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hadi in aşağı.
Bana Geç hadi geç. Baba şunun baba.
O ne güzel oturmuş öyle. Gel. Narin hepsi sana ne kadar şey. Yemeklerini de verelim arkadaşlar.
Çık arka.
Yemeklerini de görün.
Arka.
Bir koku.
Şöyle bu özel bir karışım.
Şimdi buraya, tamam mı? Koş.
Öyle ona.
Aha, aha yemek geldi. Koş. Koş
Koş.
Şimdi buraları leş gibi yapacaklar ama yapacak bir şey yok.
yemek koş. Koş koş koş.
Bu da balık yağı.
Git git sen. Sen git gel.
Bırak bırak kendileri gelsin. Kokusunu al.
Koş koş yemek
Bak bak şuna.
Baba baba
Şuna bak.
yemek yemek.
sırtım.
Ne?
Akşam yemek
Baba sen.
Şuna bak.
var.
Baba sırtıma çıkıyorlar ha.
Yanlış yöne gidiyorsun.
Kokuyu alıyorlar. Alan gelip bıraksana Narin, kendileri gelsin.
Sıçacak o.
Sen bir çık şuradan çık abi.
O kokuyu alıyor şu an.
Nereye gidiyorsan git şimdi.
Hadi gidin kokuya.
Thank you. Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Hadi sizin hadi. Hadi şimdi. İndir Aras yemeğin kokusunu alıp gel. Gelsin.
Yani ben ne yapıyorum?
Ay.
Baba şunun duruşuna bak. Baba şunun duruşuna bak.
Onlar da gönder bu tarafa gelsin Aras. Anneninkini de ver. Hangisinin adı ne?
Gelmek istemiyorlar.
Yürü yemek ye yemek yemek. Ben de yok hadi git hadi.
Git hadi yemek hadi.
Öyle oturursan yeter. Getir gel.
Gel. Gel. Gel.
Black Wolf. Siyah kurt arkadaşlar bunlar.
Siz nasıl bir hayvansınız?
O tuvaletini yapacak büyük ihtimalle. Aras çıkma oraya. Aras in. Çıkma oraya sen.
Neden?
Çıkma.
La.
İn. Orada oturdun geliyorsun oraya çıkıyorsun. Ya annem bugün değiştirdi. Ne yapıyorsun kızım?
Kapatmaya çalışıyorum ama kapanmıyor.
36 ulaş. Şuna bak ya. Şapşal. Nasıl yürüyor?
Gitme oralara.
Tabii.
Hmm. Şey etsinler de annesi temizler şimdi onları.
Sen nasıl korktun annenden? Bak anne, anne görüyor musun?
O oyun oynuyor oyun.
Zıplaya zıplaya.
Hasan.
Yürü, yürü, yedim, yedim, yedim.
O da onun ağzını temizliyor.
Vallahi yedim.
Yo oyun oynuyor, kavga ediyor bak bak.
Allah Allah.
Tabii.
Kavga ediyor.
İşte bunlar bu şekilde dövüşü öğreniyor.
Gel, gel geç sen de. Gel gel, hadi sen de geç.
İçgüdüsel olarak öğreniyorlar.
Maşallah çıkma maalesef büyük market.
Anne.
Çorabını da çıkar. Oranın üstüne çıkınca bir daha da girme oraya. Orada kal.
Hayvanların içinde beyaz mı giyilir ya?
Mother here.
Yürü. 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 Yürü.
Ne? Kim ki?
Git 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 git. Gelme.
O, söyledim.
Hı?
Ben burada oturacağım.
Söyledim.
Siz gelmeyin diyor.
Sen bu Arapçayı çeviriyor musun?
Ben de çevirmiyor.
Basılı
Yok işte bunda yok o özellik.
Ha. TikTok'ta var.
Var TikTok'ta. Maşallah bitirdiler.
Anne bunu kimden aldı?
Hı?
Anne.
İyi yediler.
Hatice yıkıldı ya.
Güzelmiş ha. Ama leke.
Bir şey olmaz.
Çok kötü koktu ya.
Anne şuna bakar mısın? Tam bir ayı gibi değil mi? Bizim oğlan. Ayı yürüyüşü.
Kendilerini batırdılar.
Kendilerini.
Baba ne zaman bunları yıkayacaksın?
Daha var oğlum.
Daha çok var evet tabii.
Şimdi yıkasan.
Yıkanmazlar daha da.
Baba anne anne. Baba şunları çek, baba şunları çek.
Birbirlerine.
Şu ne öyle koşuşturuyor ben onu anlamadım.
O durmadan öyle. Koşuşturuyor, oynuyor. Bakın bu bizim oğlan baba.
Hı.
Aha gitti balkona çıktı.
Şşt, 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 şşt.
Gel buraya. <laughs> Gel. Neden balkon çıkma derdimiz ne acaba? Bak gördü alanı.
Al bunu koy oranın üstüne.
Gördü alanı.
Ne çabuk düştün ya.
Bakayım.
Buz gibi.
Bizim oğlanın ne işi var burada?
Oğlum anne.
Yani demo. Demo senin ne işin var?
Anne.
Derhal. Derhal. Bak yine çıkıyor balkona.
Kapıyı kapat.
Anamız açıyor ki. Oh oh.
Anamız. Anne. Sen açıyor mu kapıyı?
Hmm.
Anne yani. Anamıza.
Bu çok sevdi beni ama ha.
Hı?
Beni çok sevdi.
Gel buraya, gitme oraya. Oh. Baba. Baba birimiz seni seviyor, birimiz beni seviyor, birimiz beni seviyor, birimiz Aras'ı seviyor.
Sesini kıs.
Bu yanda da bir şey oldu.
Hı?
Bu yayına da bir şey oldu. Var mı yayın? Bak bakayım bir.
Var ama bende çok geride.